Salât'ın Kadim Hattı, Nuh'un gemisinden İbrahim'in kıyamına. Kur'an, tarih kitabı değildir. Olayları sıraya dizmez. İsimleri kronolojiye hapsetmez. Kur'an'ın derdi zaman değil, istikamettir. Bu yüzden kıssalar, birbirinden kopuk hikayeler değildir. Onlar, aynı hakikatin farklı çağlarda aldığı biçimlerdir. Salat-ı İbrahimiye de bir şahıs yüceltmesi değildir. Bu, kesintisiz bir tevhid hattının bilinçli hatırlatılmasıdır. Bu hat, Nuh'un gemisinde başlar. İbrahim'in kıyamında billurlaşır ve ile evrensel bir çağrıya dönüşür. Nuh'tan İbrahim'e selam ile kurulan süreklilik. Kur'an, İbrahim'i sahneye yalnız çıkarmaz. Onu kopuk bir figür olarak sunmaz. Aksine der ki, şüphesiz ki o, Nuh'un şiasındandı. Buradaki şia, soy değildir. Grup adı değildir. Bu, aynı ahde sadakat, aynı tevhid yönelimi demektir. Ve Kur'an bu sürekliliği iki büyük selamla mühürler. Âlemler içinde Nuh'a selam olsun, İbrahim'e de selam olsun. Bu selam bir nezaket sözü değildir. Bu, kurtuluş onayıdır. Nuh'ta selam, tufandan kurtuluştur. İbrahim'de selam, ateşin serinliğe dönüşmesidir. Salat, işte bu iki selam arasında kurulan direniş ve teslimiyet köprüsüdür. İbrahim'in imamlığı, kelimelerle inşa edilen ahd. Peki İbrahim neden merkez figür? Kur'an cevabı soyda vermez, malda vermez, mucize de vermez. Cevap kelimelerdedir. İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan etti. O da onları eksiksiz yerine getirdi. Seni insanlara imam kılacağım dedi. Bu kelimeler sadece söylenen lafızlar değildir. Bunlar hayatta karşılığı olan ilahi ilkelerdir. İbrahim bu kelimeleri okuduğu için değil, ikame ettiği için imam oldu. İşte burada salat devreye girer. Salat, kelimenin ayağa kalkmasıdır. Kelimenin hayata dikilmesidir. Salat, kıyamdır. Millet İbrahim, soy değil, istikamet. Kur'an sert bir soru sorar. İbrahim'in milletinden, kendini bilmeyenden başka kim yüz çevirir? Bu soru, dini soy meselesine indirgeyenleridir. Gelenekle kutsallık inşa edenleridir. Etiketle kurtuluş arayanlaradır. İbrahim'in milleti, Yahudi değildir, Hristiyan değildir, Arap değildir. Kur'an net konuşur. İbrahim ne Yahudi idi ne Hristiyan. Hanif bir Müslimdi. Haniflik, aklın ve fıtratın Allah'a hizalanmasıdır. Ben yüzümü gökleri ve yeri yaratana çevirdim. Salat, işte bu yüz çevirmenin bedensel, ahlaki ve toplumsal ilanıdır. Beytin temelleri taş değil, tevhid. İbrahim ve İsmail, beytin temellerini yükseltiyorlardı. Burada yükseltilen şey taş değildir. Duvar hiç değildir. Yükseltilen, Nuh'tan beri var olan ama insanlığın örttüğü tevhid duruşudur. İbrahim'in makamını musalla edinin. Evimi tavaf edenler, kıyamda duranlar, rükû ve secde edenler için temizle. Bu temizlik tozdan değildir. Bu, şirkten arınmadır. Salat, mekanı değil insanı temizler. Taşı değil, niyeti hizalar. Ahdin son varisi. Peygambere ne denir? De ki, Rabbim dosdoğru iletti. Hanif olan İbrahim'in milletine. Bu, bir geri çekilme değildir. Bu, tevhid zincirinin tamamlanmasıdır. Sonuç, salat bir ritüel değil, bir hizalanmadır.